Ankara'nın meşhur Beypazarı havucunun hasat sezonu tüm hızıyla devam ediyor. Tarlalardan toplanan havuçlar ise tesislere getirilerek yıkanıp temizleniyor ve satışa hazır hale getiriliyor.
Havada başlıyor. İşçilerimiz temizliyor. Doldurup.
Az şöyle tut. Yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır.
Geçebilir.
Çalışma kimse yok ki yıkamada.
Bizimkinde şu anda çalışma yok.
Başka var mı?
180 dönüm işleme yapıyoruz şu anda. Ekiş zamanı Haziran'da ekiyoruz. Haziran'da. Tabii işlerken toprak işlemesine çok dikkat ediyoruz. En önce şeyi o. Ondan sonra tabii sulama, gübreleme, ilaçlama, ot ayıtlama bunları yapa yapa ya 120 gün falan sürüyor. Çok iyi bizim için. Yani mükemmel. Şu anki görünümü tahmini 10 ton dönüme.
Dönümü 10 ton.
10 ton civarı.
Geçen sene nasıldı bu durum peki?
Geçen sene bir tık bundan düşüktü. 8 falandı bizim. Yani bu seneki daha kaliteli. Susuzluk var bizde. Su gıdayla. Son taşlardan topluyoruz. Sular işte parmaklar kadar akıyor. Sıkıntımız o bizim. Yani su olmadığı için bu kadar ekebiliyoruz. Köyün her tarafında toparlaya toparlaya ta buraya getiriyoruz. Yani sana diyeyim 10 tane göl var. 10 tane göle topluyoruz. Aktara aktara buraya geliyor. Susuzluk sene geçtikçe artıyor.
Daha önce mesela başlayalı 10 sene olduysak 10 sene öncesi 2 gölle iş görüyorduk. Şimdi 10 göle çıkarttık ama o suyu yine bulamıyoruz bak. İlkbahar biraz birikim oluyor. İşte bir ay sürüyor, sürmüyor. Ondan sonrası çok azalıyor. Hazırlamasında, gübresinde, ilacında artı bir de şey, yani su oranına yeterli derecede olacak şekilde ekilmesi gerekiyor. Su yetersiz geldiği zaman sen bunu zaten 10 alamazsın. 3 alırsın, 5 alırsın. O zaman da zarar edersin. Kazanamazsın yani. Maliyetler çok yüksek maalesef. Gün geçtikçe, yıl geçtikçe artıyor. Ya bu hepimizin sıkıntısı ama bu da tüketiciye yansıyor. Ya araç olarak <laughs> 5-6 tane traktör var. Tır var, kamyon, 2 tane kamyon var. İşçi olarak en az 10 kişi sabit burada var. Yani buranın yerli adamı. Artı 70-80 kişi işçi geliyor. Ama 10 kişi buranın sabit devami işçisi, şeyi var, elemanı var. İşte traktörü kullanıyor, kamyonu kullanıyor, sulamasına bakıyor. Dikkat edilecek tek şey ekiş zamanı hazırlarken dikkat edeceksin. Yani toprağı iyi işleyeceksin. İşte ondan sonra sulaması, gübrelemesi, ilaçlaması, ya bunların hepsi etken yani.
Burada günlük 60-70 ton havuç üretimi olur. Tarladan gelir, burada yıkarız, tezgahta yaparız. İstanbul'a yollarız. Bütün yerlere, her tarafa yollarız mesela. 12 ay devamlı şey var, havuç var. Devamlı olur. Marul olur yazın, soğan, ıspanak. Şimdi kış mevsimi havuç olur. Yine garibre, iriyi inceyi ayırır. Hani bu makine sade bizde var, başka kimse değil. Burada havuza dökülüyor. Havuzdan geri şeylere, kazanlara, tambur deriz onlara. Tamburlara geliyor, orada temiz suyla yıkanıyor, çamur akıyor, temizi bu yanına geliyor. Paketleniyor, ihraç oluyor işte. 25'er kilo, bu iri, ince, o şekil ayrılıyor. Evet, kırığı da ayrı, o şekilde ayrılıyor.